Arkadaşlar herkese merhabalar. İyi bayramlar dilerim. Umarım hepinizin bayramı sevinç ve mutlulukla ve güzellikle geçiyordur. Evet, ben tatildeyim bu arada. Ama tabii ki <laughs> burada da açılımımı yapacağım. Evet, sizinle ilgili aklınızdaki kişinin tam da şu anda düşündüklerinde ve duygularında ve hatta niyetinde nasıl bir durumdayız görmek isterim. Tüm kollektifin hayrına olsun. Ve hazırsak başlayalım. Oo, duygular şelale. Sanki yalnız arkadaşlar burada sizinle ilgili, evet sizin onu gerçekten hissettiğinizi, bildiğinizi, tanıdığınızı ve sizi merak ettiğini de hatta bildiğinizi, ikinizin dünyasında ortak paydada duygular olduğunu ve sizinle ilgili aslında şahlanan bir duygu enerjisinde olduğunu ve biraz merak ettiğini, hatta biraz kıskandığını, hatta biraz blokladığını, yani kendince araştırdığını, fakat <laughs> sonuç itibariyle imparatora bağladığını düşünüyor efendim. Ve yıldız kartı da aldım. Şimdi düşüncelerine bakacak olursak kartlarımız net bir şekilde gözüküyor mu? Şöyle ben yukarıdayım arkadaşlar. Bu arada tepeden bakıyorum. Masa olmadığı için böyle bir şeyin üzerinde bakmak istedim. Şurada yıldız kartı var. Yıldız kartını bunun üzerine koyayım ben. Böyle daha net gözükür. Şimdi burada düşüncelerinde belki de sizin hayatınızda kıskandığı birileri olduğunu da hatta ifade edebiliriz. Sanki bu huzursuzluklar birisi yüzünden ya da aranızdaki gerçekten hani böyle bir büyük bir problem değil de sanki incir çekirdeği kadar bir problem diye de düşünen bir taraf var. Sanki böyle birlikte karar verip bir inat yapmışsınız gibi. Birlikte sanki Başkalarının sözlerini dinleyerek de hareket edilmiş olabilir onun tarafında. Fakat burada güç kuvvette değil, ondan gelen bilgelikte ve deneyimde yatar kartıdır İmparator arkadaşlar. Ve bu kart bize aslında arada birbirinize ne kadar aslında düzgünce bağlı olduğunuzu da gösterir. Ve bir yandan da her şeyi hani basite indirgeyerek, çok da abartmadan sanki yani her ikinizin de bu arada arkadaşlar çocukları varsa sanki biraz problem olarak düşündüğü tarafta onlar da var. Ama sağlam ve güçlü bir enerji gönderiyor ve güvenilirlik gönderiyor. Fakat konuşmalarda, sanki olaylara çözümlerde birazcık geri durduğunu da ifade edebiliriz. Sanki güçlü bir yani güçlü bir figürü temsil ediyor ama burada size belki de birazcık ara sıra baskı yapan tarafta olabilir arkadaşlar. Ve bence şu anda aranızdaki meselede bir baskı da var. Bunu da kendisi düşünüyor. Hani kendi düzenini size oturtturmaya çalışıyor olabilir. Bununla ilgili düşüncesi olabilir. Biraz sanki buralarda nazik bir imaj çizmek yerine o gücü gösterme haline geçmiş. Bir şeyleri ispat etme havasına da girmiş olabilir. Dediğim gibi biraz oralarda sanki bir inat kısmı da var. Ama sizinle ilgili gerçekten kalıba girmeye zorluyorsa bazılarınız arkadaşlar burası var. Sanki siz gözlerinizi açmışsınız, kişisel gücünüzü yeniden kazanmışsınız. Sanki duygularınızı bir kenara bırakarak siz de sanki onunla ilgili bir güç gösterisi yapıyor olabilirsiniz. Ama size karşı bir umudu var. Ve bu umut <laughs> yani her ne kadar kendi istediğini yaptırmak konusunda olsa da yine de burada birazcık dengeyi şaşırtmış şeklinde çıkıyor. Ve sizin ışığınızın olduğunu söylüyor ve sizin ışığınız altında belki de bu kadar güç gösterisi yapmış olabilir. Siz bunlara izin vermiş olabilirsiniz. Tabii aşıkken, severken her şeye izin veririz biz. <laughs> Değil mi? Buradaki beraberlikte belli bir zaman denge ve gerçekten umut varmış. Ve sanki bir kıvılcım olmuş da sizi şu anda hatırlıyormuş gibi. Belki biraz bayramın enerjisinde olabilir arkadaşlar. Ve Bir bakmak istiyor, sizi bir görmek istiyor, sizi bir aydınlıkta görmek istiyor. Sizin dünyanıza bir bakmak istiyor. Hala onu sevip sevmediğinizi merak eden tarafta da olabilir tabii ki bazılarınız için. Ama kalbinde siz zaten onun derinlerinde yatıyorsunuz. Sanki hiç unutamadığı bir yerde. Yani bu devamlı aynı dönüşlerde olan bir ilişki yaşıyorsanız arkadaşlar daha mutlakta olabilir. Ama en güzeli bence burada sizi tasvir edişi. Sizi bir kupa kraliçesi olarak tasvir ediyor. Ama kupa kraliçesinde bir şey hesaba katmamış herhalde. Kupa kraliçeleri çok naiftir, çok tatlıdır. Gerçekten kendince her şeyi çok açık eder. Gönlünü, kalbini, tertemiz duygularını gerçekten göz önüne serer. Ve çok şefkatlidir, çok merhametlidir. Biraz böyle gelgitleri de vardır ama tatlı bir gelgiti vardır kupa kraliçesinin. Yani sizi tasvir ettiği şekil aslında burası ve sizinle ilgili düşüncelerinde belki de bir armağan olduğunuzu ifade ediyor. Onun destekçisi olduğunuzu ifade ediyor. <clears throat> Bir kere herkesin hayatında gerçekten bir kupa kraliçesi olmalı. Ve burada belki de siz su grubunun içerisinde olabilirsiniz. Belki de yükseleniniz öyle olabilir. Sizin kapasitenizin gerçekten çok yüksek olduğunu söylüyor. Yani sanki böyle bir başkalarına karşı da bu hani merhameti, güzelliği gösteriyorsanız belki oraları da kıskanmış olabilir tabii ki ama ve size hayran gerçekten övgüyle anıyor. Şimdi düşüncelerindeki kısmından kalbindeki kısmına geçelim. Sanki duygularını anlatır gibi anlattı. Evet, düşüncelerinde ne varmış? Oraya, düşüncelerini geçtik. Duygularında ne varmış? Oraya almak istiyorum. Evet, duygularında peki ne var? Sevgili aklındaki kişi kolektif için. Evet, duygularında arkasını dönüp gitmiş olabilir. Belki de bu sevgiyi, kendini göstermek, ispat etmek için ve bu nasıl bir enerjidir arkadaşlar? Belki de size nasıl davranacağını, hangi yüzünü göstereceğini şaşırmış. Yani öyle yapsam öyle olmuyor, böyle davransam olmuyor, kararlı davransam olmuyor, babacan davransam olmuyor, güç gösterisi yapsam olmuyor. Kendimi ispat etmeye çalışmaktan yoruldum ve bu aşkı belki de bu böyle çeşit çeşit kendimi sunduğum için bitirmiş olabilirim diyen bir kalp enerjisi geldi, duygu enerjisi geldi.
Yani tabii bu onun kendi dengesizliği de olabilir. Ama burada kılıç onlusu var ve çok üzgün, duyguları hani perperişan dediğimiz üzgünlükte kendini hani şöyle davranacağım, böyle davranacağım diyerek avutuyor. Sanki size karşı böyle artık bir şey hissetmek istemeyen tarafa geçti birdenbire. Bakın kupa şövalyesinin altında kılıç onlusu var. Gayet net bir şekilde görüyor olmalısınız. Evet, görüyorsunuz. Ve gerçekten kılıç onlusu aslında onun sıkıntısından bahseder ve hayal kırıklığını veya aldatıldığını anlatır aslında. Sanki duygularında içeride onu gerçekten hani ya aldattığınızı düşünüyor ya da hayal kırıklığına uğrattığınızı düşünüyor. Belki de etrafındaki insanlara kulak vermiş olduğu için böyle şeyler, korkunç şeyler düşünüyor olabilir. Bir şeyler yanlış gitmiş. Ve belki de kendinde hatayı bulmak yerine size hata yüklüyor da olabilir arkadaşlar. Sanki kendini çekip çıkartmak istiyor ve geleceğini göremeyen tarafta şu anda. Duyguları birdenbire üzülmekten de korkan bir yanı var. Bu arada onu da söylemek isterim. Sanki dönüşü olmayan bir yola girmiş gibi ifade etti kendini. Hani ama burada dönüşü olmayan yolda bile size kendini ispat etmeye çalışıyor, göstermeye çalışıyor. İrade göstermeye çalışıyor. Sanki hani tamam artık hani kıskanmayacağım, artık onu düşünmeyeceğim, artık önüme bakacağım, yolumu izleyeceğim ama bir yandan size hala çok hayran, hala sizi düşünen tarafta, hala kalbinde siz varsınız. Bakın elinde çiçeklerle burada aslında gittiği yolda bile siz varsınız. İradesini kullanmaya çalışıyor, inat yapmaya çalışıyor, akıllıca davranmaya çalışıyor, bilginin gücüne dayanmaya çalışıyor, mala, mülke, paraya tamah etmeye çalışıyor. Ama burada onun dünyasında belki de biraz işkoliklik de olabilir. Ama burada ne kadar kafası karışık, yani nasıl, ne düşüneceğini, ne hissedeceğini, hangi duygularda olması gerektiğini ve geleceği nasıl planlayacağını, nasıl bir noktada ortak bir yöne geçeceğini gerçekten bilemiyor ve küçük hesaplar peşinde de diye de söyleyebiliriz. Çünkü burada dürtüsel ve sezgisel kararlar veriyor. Yani bir şeyi düşündüğü dakikada onu hissederek yapmaya çalışıyor.
Dediğim gibi burada eğer bir çocuk enerjisinde bir sıkıntı varsa ve çocukla ilgili bir sorumluluk hissettiği de olabilir. Aranızdaki ortak çocuk da olabilir tabii ki. Ya da sizi kıskandığı bir genç bir beyefendi de olabilir veya hanımefendi de olabilir. Ama burada sanki o fikri bence hayali. Yani bu fikir onu bir yola götürmüyor sonuçta. Ve peşinden gidemiyor o fikrin yani. Devamlı bir fikir yumurtluyor fakat fikirleri hep ortada kalıyor. Ama sonrasında da diyor ki duyguları hazır mıyım, gerçekten değil miyim? Hani saçmalamayı kesmeliyim. Benden kalbe değil zihne dayanan yanıtlar isteyin der Kılıç Kralı. Para Kralı da aslında aynı şeyi söyler. Yani hemen hemen ikisi de aynı şeydir. Ama dile getiremediği belki de bir enerjisi olabilir. Belki de o yüzden kafası karışıktır. Belki de bir şeyleri gerçekten ifade edemiyordur. Haklı olduğunu ve haklı olduğunu ispat için destek arayan bir insan olabilir kendisi. Aranızdaki problemi çözmek için. Ama bu desteği de sanırım çok da bulamıyor ya da kimde bulacağını bilmediği için bu noktada kafası da karışıyor olabilir yine. Hem karnımız doyabilir hem de pastamız durabilir. Değil mi? Biraz böyle bir yanı da var düşüncelerinde ve duygularında. Ve aslında tam anlamıyla kendini şu andaki okumada tanımıyor bence. <laughs> Çünkü kök salmak istiyor sizinle ilgili ama bir yandan da tadını çıkartmak istiyor hayatın. Yani o refah ve bolluğu yaşamak istiyor. Kendi köklerini kuvvetli bir şekilde olduğunu zannediyor ama yardıma ihtiyacı var ve etrafında hiç kimse yok ve odaklanamıyor, kendini iyi hissetmiyor. Bir güvenlik ve bir güven arzusu var ama bence hayatla ilgili bir sıkıntısı var. Ne güven var ne bir şey var. Peki duyguları ile ilgili destek kartlarımızı da alalım. Evet, şu anda bunu yaydığını ve kalbinde gerçekten bu titreşimde olduğunu söyleyebiliriz. Kupa yedilisinin üzerine çekmiştim. Hissizleşme kartı geldi. Kılıç Kralı'nın üzerine teslim olma kartı var. Yani iradesini size göstererek sizin teslim olmanızı, hissiz davranarak sizin onun hayatınıza girmenizi, kendinizi göstermenizi istiyor olabilir. Ve sizin belki de değişip dönüştüğünüzü, belki de biraz fazlaca açıldığınızı, artık ona eskisi gibi olmadığınızı, duygularınızın ve fikirlerinizin değiştiğini ifade ediyor şeklinde kartları da var.
Evet, aslında bakın ilk düşüncesine geri geldiğimizde sizinle olan, size olan aşkıyla ilgili ne kadar şanslı olduğunu söylüyor ve sizin iki yüzlü olduğunuzu ifade ediyor. Yani siz birdenbire çok hızlı koştuğunuzu ama onu tanısanız bile onunla ilgili bazı şeyleri değiştirdiğinizi söylüyor ve kendi hayatınızda kendinizin istediklerinizi sadece yorumladığınızı ifade ediyor. Sanki onu hiçe saymışsınız gibi ifade ediyor. Ama burada çok büyük bir hırs var arkadaşlar. Yani hatta sizin her şeyi bilmenizi cadılıkla suçluyor. <laughs> Yok bizden mi duyuyor acaba? <laughs> Biziz mi o cadı falan dermişim. Ay yok yok, seçim yapmak zorunda gibi hissetmiş biraz da kendini. Yani huzursuzluğunu kendisinde gerçekten bu kazanın içerisinde bilme isteğiyle dolmuş taşmış. Bizimle bir alakası yok, sizinle de bir alakası yok. Onun bilme isteği var ve sizi hani değiştiğiniz için, tanıyamadığı için bilmek, görmek istiyor. Ve bir yandan da sizden şüpheleniyor. Belki de sizin hisleriniz çok kuvvetli ve o yüzden buraları çıkartıyor olabilir arkadaşlar. Peki acaba niyetinde ne var? Yani şimdi burada size sanki ikiyüzlü derken arkadaşlar bu onun düşüncesi. Belki bir şeyi gerçekten size kabul ettirmeye çalıştı ama siz yapmadınız ya da hayatınızda bir seçim yapmanızı söyledi ama yapamadınız. Buralar onun niyetinde farklı çıkıyor olabilir ya da onunla konuş konuşma gibi bir mesele olabilir. Yani işle ilgili bir sıkıntı olabilir, hayatla ilgili bir sıkıntı olabilir, ailelerle ilgili bir problem olabilir. Ama yani sanki aranızdaki gerçek problem bence kendi etiketlerini size yapıştırıyor arkadaşlar. Yani kendi eksikliklerini veya kendi sorumsuzluklarını veya sorunlarını biraz böyle sizin üzerinize koymaya çalışıyor. Yani sizi bir şeylerle suçlarken aslında kendisinde çıkıyor buralar. Bence iki yüzlü olan kendisi, hatta üç yüzlü çıktı burada. İki yüzlü bile az kalır ona diyeceğim. Peki niyetinde ne var? Adım atmak var. Çok güçlü bir istek bu adım atma isteği. Bir şeyleri bahane edebilir. Savaşmak için adım atabilirim. Tartışmak için adım atabilirim. Rekabet için adım atabilirim. Sana bir şeyleri göstermek için adım atabilirim. Seninle ilgili duygu, durum, düşünce kısmında emin adımlarla bu çatışmaya gireceğim. Ama kararsızlıklarım var diyor niyetinde. Yine bir ikilemi var. Belki de sizden ne istediğini bilmiyor. Dördüncü kralı çıkarttı bu arada fark ettiyseniz arkadaşlar. Ve aranızdaki, bazılarınızın arasındaki hani anne baba figürü olabilirsiniz ve bu figürlerden dolayı kendinizi Kendisini belki de yapmak istediklerinin hani dışında bir şeyler yapmaya çalışıyor olabilir. Belki de çok fazla ileri gidemiyor olabilir. Bu yüzden ikilemde olabilir. Ya da arkadaşlar yine de sizin büyünüze, sizin güzelliğinize kapılıp oralarda ben ne yapacağım şimdi diye tekrardan kös kös düşünüyor. Yani planları aslında niyeti bakın sadece tartışma için adım atıyor ama birdenbire sizin o güzelliğiniz veya belki de arada olan anneler, kardeşler, ablalar, dostlar vesaireler sen ne yapıyorsun dur bakalım hop diyor da olabilir yani. Burası da mümkün. Peki niyet kısmına da bir kart alalım. Yan kartlardan alalım. Ama duygularında arkadaşlar kendini aslında ne kadar belli ediyor. Bakın çok şanslıyım sana sahip olduğum için der. Ve sen gerçekten bu dünyada gördüğüm eşsiz güzellikte ve eşsiz olan insanlardansın der. Ve yine de sizi ikiyüzlülükle suçlar. Hatta sizi bir şeyleri bildiğiniz için ve ondan bir adım önde olduğunuz için ne yöne gideceğinizi kestiremediği için suçlar ve niyetinde tartışmak veya işte bir haklı yön bulma, kendini farklı farklı gösterme hali mevcut. Ama niyetinde hiçbir şey yapabiliyor mu? Hayır efendim, yapamıyor. Kös kös oturuyor. Çünkü niyet kısmında aslında bakın aranızda evlilik, evlilik bitirmek veya gerçekten uzun süreli bir ilişki bitirmek ya da ruh ikiziyim, ikiz ruhum, ikiz alevim diyorsanız arkadaşlar böyle bir şeyde de alyanslar çıkıyor. Böyle bir durumda da alyanslar çıkıyor. Ve bu durumda da kafası karışık olabilir. Ve bundan dolayı da niyetinde belki de bu değerleri, hani bağlılık değerlerini aşamıyor olabilir ve affetmek enerjisini çıkartıyor aslında içinde. Yani beni affet, bana değer ver, tekrardan bir arada olalım, çok özledim ve gerçekten hani burada bir hasret söz konusu size dair. Ama bakın sonra ne yapıyor? Geri çekiliyor. Şöyle geri çekiliyor. Niye? Çünkü geri çekilmek zorunda. Çünkü hayatında aslında kendisi ne istediğini gerçekten bilmiyor. Yani sizinle ilgili olan kısım dışında bence kendisi hayatında kendisini bulamamış bir insan. Kendisini bulamayan bir insan sizi nasıl sevebilir ki? Yani siz belki de ona yol göstermeye çalıştınız bu hayatta iyi bir enerjiyle ona iyi gelmek için. O da size iyi gelmiştir tabii ki dönem dönem. İyi gelmek için onunla yola çıkmış olabilirsiniz, şans vermiş olabilirsiniz. Ama o sanırım birçok yolda sizi yarı yolda bırakmış olabilir. Peki tarotun size acaba Mesajı nedir? Tarottan mı alsak, şuradan mı alsak? Şuradan alacağım arkadaşlar. Evet. Bakalım tarotun size mesajı nedir? Umarım açılım için kusura bakmazsınız böyle bir ortamda. Hani kısıtlı bir ortam burası. Yani şurada perde falan var hatta. <laughs> Bu da benim deniz havlum. <laughs> Ama çok özledim sizi. O yüzden çekmek istedim. Evet, benim canlarım için. Kral. Dedikodular. Evet. Ay kartı. Ve tamahkar. Ve özlem. Evet, aslında burada Pia Tarot size der ki hayatınızdaki kişi gerçekten güçlü bir kişilik. Gerçekten yanınızda olgunlaşmış bir kişilik ya da olgun davrandığını düşündüğünüz bir kişilik. Fakat bu kişi başkalarının söyledikleri yüzünden gerçekten size iftira atabilir arkadaşlar. Veya başkaları yüzünden size değişik iftiralarda bulunabilir. Bu iftira sadece belki de üçüncü kişi de olabilir diyor. Üçüncü kişinin enerjisini de size yükleyebilir diyor. Ya da diyor başka türlü bir iftira da atabilir. Sizi kötüleyebilir yani diyor. O yüzden evet, eskileri hatırlayıp gerçekten hafızanızdan silmek istediğiniz anlar yaşıyor olabilirsiniz. Ama bilinçaltınızdaki korkularınızı keşfedip korkak adımlarla ilerlemek yerine bazen annelik içgüdüsüyle hareket etmek ya da destekleyici başka insanlarla hareket etmek size zarar verebilir. Bu kişiye karşı bir annelik içgüdüsü ya da şefkat içgüdüsü diyelim biz buna. İlla dişil olmanıza gerek yok. İşte yaralarını tamir etmeye çalışacak olabilirsiniz, eksiklerini görmüş olabilirsiniz. Onun aslında ne kadar güçlü olduğunu görerek ona yardımcı olmak istemiş olabilirsiniz. Ama o bunların hepsini maalesef ki yani bambaşka bir noktaya çekebilir diyor kartlarınız. O yüzden biraz para cimrisi olan, biraz duygu cimrisi olan ve size değersizlik hissettiren, inciten davranışlarda bulunan bu kişiyle ilgili eskiyi hatırlamak ve onları canlandırmak yerine gerçekten neyle karşı karşıya olduğunuzu bilmeniz gerekiyor diyor kartlarınız. Ve onun karşısında zarar görmemek için kendinizi <coughs> toparlamanız gerektiğini ifade ediyor kartlarınız. Direkt onu çıkarttı bence arkadaşlar. Yani böyle bir insanla olduğunuzu söyledi.
Ben buraya katina da alacağım. İki kart alacağım üstüne. Evet, ev kartı ve dağ kartı. Evet, iki temsili kart arkadaşlar aslında kaderin ve kaderinle ilgili, kadersellikle ilgili bir uzaklaşma öneren nokta. Şu dağ kartı arkadaşlar. Çünkü dayanmalısınız diyor. Kendi mutluluğunuz için, ailenizin mutluluğu için umut vadeden fırsatlara doğru geçmelisiniz diyor. Belki burada da biraz uzaklaşmalısınız. Kendinize bir konfor alanı yaratmalısınız. Kendinizle emin yollarda yürümelisiniz de der. Çünkü burada eğer ne kadar kendinizi sevdiğiniz insanlarla çevrelerseniz size inebilecek darbelerden uzaklaşırsınız. Çünkü her darbe ani gelir der kartınız. Çünkü dayanıyorsunuz ve artık bu hani umut vaat eden fırsatlara doğru bir geçiş de var diyor hayatınızda. Buralarla ilgili olumlu ve sizi seven insanlarla ilerleyiniz der kartınız yine. Evet, umarım açılımınızı sevmişsinizdir. Yorumlardan okuyacağım. <laughs> Öpüyorum sizleri. Yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.